Sevgili çocuklar merhaba. Fen bilimleri dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle çevremizdeki ışık ve sesler temasında çevremizdeki ışığı öğreneceğiz çocuklar. Işığın görmedeki rolünü öğreneceğiz çocuklar. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Çevremizdeki varlıkları duyu organlarımızla algılarız. Gözümüz çevremizdeki varlıkları görür ve tanır. Yukarıda iki tane görsel var çocuklar. Hangi görselde çevremizdeki varlıkları daha rahat görür ve daha rahat tanırız? Hangi görselde? Tabii ki sağdaki görselde çevremizdeki varlıkları daha rahat görür ve daha rahat tanırız. Soldaki görselde ise biraz zorlanırız. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni ışıktır çocuklar. Görme olayının gerçekleşmesi için ışığa ihtiyacımız vardır. Şimdi size bunu kanıtlayalım. Işığı kapatacağım. Ayarlarınızla oynamayın. Evet çocuklar, görüyorsunuz, ışık olmazsa görme olayı gerçekleşmez. O yüzden bizim için ışık önemlidir. Peki nerelerde önemlidir? Mesela çocuklar, ışık farlarını açmış bir otomobil. Neden bizler arabalarımızda gece farları açarız? İki tane nedeni var. Bir, kendimiz için, etrafımızı görebilmek için. İki, çocuklar, diğer kişilerin, diğer canlıların, diğer varlıkların bizi görmesini sağlamak için, yani görme olayını gerçekleştirmek için farlarımızı açarız. Diğer örneğimizde sokak lambaları. Bir, güvenliği sağlamak için, çünkü karanlık hepimizi ürkütür. Güvenliği sağlamak için. İki, önümüzü görebilmek için, daha rahat bir yürüyüş, daha rahat bir koşma, bunu sağlayabilmek için sokak lambalarına ihtiyacımız var ve ışığa ihtiyacımız var. Görme olayını netleştirmek için. Diğer bir örneğimiz bisiklet ve kask feneri. Çocuklar, geceleyin bisiklete bindiğimizde fenerlerimizi açmalıyız. Çünkü diğer varlıkların, arabaların, hayvanların, taşıtların bizi görmesini sağlamalıyız. Nedir bu? Yine görme işini gerçekleştirmek için fenerimizi açıyoruz. Deniz feneri. Bu da çocuklar görme olayının gerçekleşmesi için yapılmış olan bir aydınlatma aracıdır. Niye? Gemiler çocuklar, açık denizde gemiler karaya yaklaştıklarını fark edemezler. Deniz kenarlarındaki fenerler sayesinde karaya yaklaştıklarını fark ederler ve bu şekilde önlemlerini alırlar. Karaya oturmamak için, karaya çarpmamak için önlemlerini bu şekilde alırlar. Evet çocuklar, bizler gündüz gün ışığını, güneşi kullanırken maden işçileri yerin altında karanlığı yaşarlar. Ve onlar da baretlerindeki fenerler sayesinde önlerini görürler, güvenliğini sağlarlar ve görme olayını gerçekleştirirler.
Diyelim ki bir uçak gece piste inecek. Pist karanlık olursa pisti göremez ve inişi gerçekleştiremez. O yüzden görme olayının gerçekleşmesi için pistler aydınlatılır ve uçaklar güvenli bir şekilde pistlere iniş yaparlar çocuklar. Bakın güvenlik görme olayından geçer. Peki. Dedik ki görme önemlidir, ışık önemlidir. Işık gerekiyor görme olayının gerçekleşmesi için. Peki bu ışığın miktarı da önemlidir. Nasıl yani öğretmenim? Işık miktarı çocuklar az veya çok olduğunda görüntü net değildir. Az ışıkta da net göremeyiz. Çok ışıkta da net göremeyiz. Bunun nedeni mesela güneşe baktığınızı düşünün çocuklar. Çok fazla bir ışık yayıyor güneş, değil mi? Güneşe bakıyorsunuz, güneşe gözlerinizi kısmak zorunda kalırsınız. Çünkü göremezsiniz. Çok ışık var. Az ışıkta zaten görme gerçekleşmez. Görüntü net değildir. Karanlıkta sıfır ışık. Dolayısıyla görme hiç gerçekleşmez. En güzel görme nerede gerçekleşir? Yeterli ışık miktarı sağlandığında net görüntü elde edilir. Peki görme olayının olabilmesi için neye ihtiyacımız var? İki tane şeye ihtiyacımız var. Bir, ışık kaynağına, burada fener. İki, görülecek bir cisme ihtiyacımız var. İki tane şey gerçekleştiğinde görme olayı gerçekleşir. Bir, ışık kaynağı lazım. Burada fener. İki, bir cisim. Görmek için bir cisim. Bu da anahtar. Bu ikisi bulunduğunda görme olayı gerçekleşiyor. Evet. Işık dedik. Güneş gündüzleri yararlandığımız en büyük ışık kaynağımızdır. Hem dünyamızı ısıtır hem dünyamızı aydınlatır. Peki çocuklar. Şimdi dedik ki güneş ışık kaynağımızdır. Peki nedir ışık kaynakları? Işık kaynakları çevreye ışık yayan varlıklara ışık kaynağı denir. Çevreyi aydınlatan varlıklara ışık kaynağı denir. Peki kaç tür ışık kaynağı vardır? Nelerdir ışık kaynakları? İki tür ışık kaynağı vardır. Bir, doğal ışık kaynağı. İki, yapay ışık kaynaklarıdır çocuklar. Peki nedir öğretmenim doğal ışık kaynakları? Doğal ışık kaynakları insanlar tarafından üretilmeyen, doğada kendiliğinden var olan ışık kaynaklarına doğal ışık kaynakları denir. Kimse yapmamış. Kendiliğinden doğada vardı zaten onlar. Bunlar doğal ışık kaynaklarıdır. Az önce söylediğimiz gibi en büyük doğal ışık kaynağımız güneştir. Bunun yanında hangi doğal ışık kaynakları var? Yani doğada kendiliğinden bulunan ışık kaynakları yıldırım, şimşek, mürekkep balığı, Deniz anası, denizde yaşayan bazı balıklar. İnceleyin, bakın, araştırın, göreceksiniz. Bazı balıklar, denizin derinliklerindeki bazı balıklar ışık kaynağı olarak görebilirsiniz. Tabii ki yıldızlar birer ışık kaynağıdır. Ateş böceği bir ışık kaynağıdır. Bunlar doğal ışık kaynaklarımızdır çocuklar. Peki ne vardı bir de? İkinci örneğimiz yapay ışık kaynakları. Yapay, adı üstünde yapay. Nedir bunlar? İnsanlar tarafından üretilen, doğada kendiliğinden var olmayan ışık kaynaklarına yapay ışık kaynakları denir. Kim yapmış bunları? İnsanlar yapmış. Aydınlatmayı sağlamak için çok eski zamanlardan beri yapmaya başlamışlar insanlar aydınlatma için. Ne yapmışlar? Mum yapmışlar. Meşale yapmışlar. El feneri yapmışlar. Gaz lambası yapmışlar. Kandil yapmışlar. Masa lambası yapmışlar. Deniz feneri az önce söyledik. Gece lambası, ampul yapmışlar çocuklar. İnsanlar görme olayını gerçekleştirmek için. Bunların hepsi yapay ışık kaynaklarıdır. Aynı zamanda telefonlarımızdaki ışık kaynakları, telefonumuzun ışığı, bu da yapay ışık kaynağıdır. Televizyon, bu da yapay ışık kaynağıdır çocuklar. Peki, iki türlü ışık kaynağımız vardı. Bir doğal, iki yapay. Doğal ışık kaynakları doğada kendiliğinden var olan ışık kaynakları. Yapay ışık kaynakları insanlar tarafından üretilen ve doğada kendiliğinden var olmayan ışık kaynaklarıydı. Peki, şimdi en çok kafamızı karıştıran bir yer var. Ay. Ay ışık kaynağı mıdır? Hayır çocuklar. Ay ışık kaynağı değildir. Hadi bakalım. Bazı maddeler ışık kaynağı olmamasına rağmen çevrelerine ışık yayabilirler. Peki nereden geliyor bunların ışığı? Bunlar sadece ışık kaynaklarından aldıkları ışıkları yansıtırlar. Bundan dolayı ışık kaynağı gibi görünürler. Mesela ay güneşten aldığı ışığı geceleyin dünyaya yansıtır. Ve biz sanarız ki ay ışık kaynağı. Hayır, ay ışık kaynağı değildir. Sadece güneşten aldığı ışığı gece dünyaya yansıtır. İşte bu tür varlıklara, bu tür cisimlere ne diyoruz? Kendileri ışık çıkarmadıkları halde ışık çıkarıyormuş gibi görünen varlıklara aydınlatılmış cisim denir. Ay bir aydınlatılmış cisimdir. Kim tarafından? Güneş tarafından. Ay güneş tarafından aydınlatılmış bir cisimdir. Fosforlu süsler.
Parlak cisimler, reflektör, diğer araçların ışığı ile parlar ve ortamı aydınlatır. Ayna, çocuklar bu da bir aydınlatılmış cisimdir. Diğer evimizdeki odamızdaki lambanın ışığını yansıtır başka bir yere. Bunların hepsi aydınlatılmış cisimlerdir. Tamam mı çocuklar? Bunlar aydınlatılmış cisimlerdir. Özellikle en çok karıştırdığımız ay. Ay aydınlatılmış bir cisimdir. Güneşin ışığını dünyaya yansıtır. Işık kaynağı değildir. Peki. Bugün sizinle fen bilimleri dersimizde çevremizdeki ışık temasını, konusunu öğrendik. Bundan sonraki dersimizde çevremizdeki sesleri öğreneceğiz çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.